Evet arkadaşlar merhaba. Köstek bağlayacağız. Yalnız bu köstek ilk defa benim tarafımdan, yani kendim tasarladım ve hiçbir görsel veya herhangi bir videodan alıntı değildir. Normal standart bağladığımız köstek kancaya nasıl bağlanır? Şöyle göstereyim. Bu şekil getiriyorsunuz arkadaşlar. 1 2 3. Bunu tek bağlıyorsunuz. Ondan sonra şu gördüğünüz diğer bölüme 1 beraberinde bağlıyorsunuz onu. 2 3 4 5 Islatıyorsunuz. Ondan sonra bu şekil yavaş yavaş çekiyorsunuz. Ağır ağır. Bu biraz zordur. Evet arkadaşlar. Sistem şu. Bunun özelliği çift taraftan destek alıp kancanın sapındaki sürtünmeyi önlemektir. Yani baskıyı tamamen kaldırıyor. Ve de kolay kolay kesinlikle patlatma yapmıyor. Bunun bir de bir özelliği şudur. Misine asıldıkça, gerdikçe kendi kendini sıkma özelliği vardır. Mesela diyelim köstek kaç santim bağlayacaksınız? 35 veya 40 santim. Buradan kesiyorsunuz. Evet arkadaşlar. Güzelce gerdiriyorsunuz. Boşluk bırakmıyorsunuz. Boşluk bırakırsanız misine çabuk salar. Şuradan kesiyorsunuz. Çakmakla az bir şey eritebilirsiniz. Tekrar yanaştırayım. Buyurun. Tamam. Herkese her selamlar arkadaşlar. Balıkta olanlara rastgele.